Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem Biri ecde adıma saldırdı mı hatta boğarım Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızda ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum? Kesilir belki. Fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar tacirim. Onu dindirmek için kamçı yerim, Çifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem. Aldırırım. Çiğnerim. Çiğnenirim Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticağın şu sizin lehçede manası bu mu?